Sana babamı arkanda bırak, hayatına devam et derken ciddiydim ben.
Adamın adı Levent Polat. Tüm gün takip edilmesini istiyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Nereden çıktı bu Sevilay aşkı? Sabah da buluşmuşsun Sevilay'la.
O adam da kötü bir şey var yani, kötü.
Ne var?
Senden daha fazla nasıl zarar verebilir?
Sana günlerdir ne oluyor? Ben seni düşünüyorum, seni.
Beni düşünme. Bu aralar herkes beni düşünüyor. Beni düşünmeyin.
Ha şimdi mi aklına geldi Ali'yi düşünmek senin? Sen benimle evlisin Haluk, benimle.
Vallahi ben sadece ikizimi arıza sanırdım. Ama siz ailecek arızasınız.
O eve ve aileye bir daha dönemem.
Çalışmayı düşünüyorum. Bir teklifim var sana.
Ben özledim seni.
Sabah tersliyorsun. Şimdi özlüyorsun.
Sen hala eski karını mı istiyorsun ha? Hala kıskanıyor musun? Hala onun için mi yanıp tutuşuyorsun? Bu yüzden mi gittin onu?